Arkadaşlar, kanalımda yepyeni bir inceleme ve bilgilendirme videosuna hoş geldiniz. Geçtiğimiz son birkaç ay içerisinde Call of Duty Modern Warfare ikinin fotoğrafları yayınlanmıştı, sızdırılmıştı. Grafiklerini görmüştük oyunun. Bu adeta bizi büyülemişti tabii ki. Fotoğrafları görünce herkesin aklındaki soru aynıydı. Acaba gerçekten yayınlanan fotoğraf ve videodaki gibi mi olacak oyun? Çünkü şöyle bir şey var, yayınlanan görüntülere bakılırsa grafikler çok yüksek olacak gibi geliyor. Ve şu an bu görüntülere de baktığımıza göre gerçekten grafikler yüksek görünüyor. Büyük bir beklenti içerisinde Call of Duty severler. Oyun yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde, yani bir ay sonra çıkacakmış. Ama tabii ki Call of Duty ve PlayStation kanalı tarafından bir haber yayınlandı. Call of Duty hafta sonu, bu hafta sonu açık beta'ya çıkacakmış. Hemen onun fragmanını sizlere izletip ardından açık beta'ya nasıl erişim sağlayacağınız hakkında yorum yapacağım. Sizlere anlatacağım onu. Tabii ben şu an videoyu sessiz göstermek zorundayım. Çünkü videoda fragmanda bulunan müzikten dolayı telif yemek istemiyorum. Yayınlanan bu videonun orijinaline PlayStation'ın kendi kanalından YouTube'da kolayca erişebilirsiniz. Burada videoda tabii ki bize şunu söylüyor. Evet, burada da görebileceğiniz üzere pre-order and get early access diyor. Yani oyunu ön siparişe alarak erken erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki Free Open Beta yazısına aldanmayın. Free Open Beta this weekend diyor. Yani bu hafta sonu bedava açık beta diyor. Ama öyle bir şey yok. Bedava diye bir şey yok. Kimseye bedava bu zamanda böyle bir oyun oynatmazlar. Bu hafta sonu bu oyunu açık beta'da nasıl oynayabilirsiniz? Hemen sizlere bunu anlatayım. Burada Call of Duty Modern Warfare iki yazarak Google'dan Call of Duty'nin kendi resmi sitesine giderek buradan erişebilirsiniz. Call of Duty'nin resmi sitesine girdikten sonra bir Call of Duty hesabınız varsa login diyorsunuz. Eğer hesabınız yoksa sign up diyerek bir Call of Duty Modern Warfare için üyelik yapıyorsunuz. Giriş ve üyelik işlemlerinizi gerçekleştirdikten hemen sonra tekrar bu sayfaya sizi yönlendirecek. Bu sayfaya geldikten hemen sonra burada beta yazısını görüyorsunuz. Beta yazısına tıkladıktan sonra sizi bu sayfaya yönlendirecek. Aşağıda iki seçenek göreceksiniz. Biri pre-order ve redeem code. Pre-order zaten ön sipariş vermek. Redeem code ise elinizde bir beta'ya erişim için bir kod varsa o kodu buraya giriyorsunuz. Redeem code dedikten sonra sizi bu sayfaya yönlendirecek. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar, bu kodu elde etmek için oyunu ön sipariş etmeniz gerekiyor. Ön sipariş için de oyunun fiyatını görenleriniz var mı bilmiyorum ama oyunun fiyatını hemen sizlere göstereyim. Hemen Steam üzerinden sizlere oyunun fiyatını göstereyim. Call of Duty Modern Warfare iki standart versiyonu bin yüz lira arkadaşlar. Call of Duty Modern Warfare iki Vault Edition yani yüksek paketli fiyatı ise maalesef bin beş yüz lira.
Ben maalesef bir oyuna bin beş yüz lira verecek durumda olmadığım için bu kodu elde edemedim. Bunun devamını sadece sizlere anlatarak göstereceğim. Diyelim oyunu ön sipariş verdiniz. Ön sipariş verdikten sonra bu hafta sonu açılacak olan açık beta'ya erken erişim için sizin de dahil olabilmeniz için ön sipariş verdikten sonra oyunu mailinize bir kod gönderilecekmiş. Yalnız şöyle bir hatırlatmada bulunacağım. Burada kodu girmeden önce bir platform seçmeniz gerekiyor. Platformu seç dedikten sonra siz oyunu nereden sipariş verdiniz? Örneğin PlayStation dörtten sipariş verdiniz veya PlayStation beş veya benim gibi Steam'den sipariş vermek istiyorsunuz. Eğer burada Steam'i göremiyorsanız Link More Accounts diyorsunuz. Ardından sizi böyle bir sayfaya yönlendirecek. Burada Xbox'ta var görüyorsunuz. Xbox'ın da eğer görünmesini istiyorsanız, yani siz Xbox üzerinden oyunu satın almışsınız. Yalnız şöyle önemli bir nokta daha var. Siz burada üyelik yaptığınız zaman, Call of Duty sayfasına üyelik yaptığınız zaman Steam'deki hesabınızla aynı mail üzerinden üyelik yapmak zorundasınız. Yoksa burada hesaplarınızı bağlayamazsınız. Bunu biraz daha açmak gerekirse atıyorum Steam hesabınızda a b c at gmail nokta com diye bir maille kaydolmuşsunuz. Ama buraya geldiniz, D E F diye bir Steam hesabı, bir mail hesabıyla, özür dilerim, bir mail hesabıyla kaydoldunuz. Bu şekilde bağlayamazsınız hesaplarınızı, çünkü mailler birbirinden tamamen bağımsız olduğu için burada bağlantı işini gerçekleştiremezsiniz. O yüzden Steam'de hangi maili kullanıyorsanız o mail üzerinden Call of Duty hesabı açıp birbirine bağlamanız gerekiyor. E tabii ki aynı işlemi diğer hesaplarda da, yani diğer platformlarda da gerçekleştirmeniz gerekiyor. Diyelim ki bu işlemi de gerçekleştirdiniz, artık buraya tıklayınca Steam görünüyor. Buradan Steam'i seçiyorsunuz. Zaten bölgenizi Türkiye olarak kendisi otomatik gösterecektir. Diyelim ki anlatmış olduğum adımları gerçekleştirdiniz, oyunu ön sipariş ettiniz. Mailinize bir kod gelecekmiş, erken erişim kodu. Mailinize gelen bu kodu olduğu gibi buraya yazıyorsunuz. Ondan sonra submit dedikten sonra sizi başka bir sayfaya yönlendirecek ve Call of Duty Modern Warfare'ı artık platformunuza, yani bilgisayar veya Xbox, PlayStation hangisi ise oraya indirebileceksiniz. Bu arada unutmadan şunu da açıklamak istiyorum. Oyunu Call of Duty'nin resmi sitesinden ön sipariş vermek isterseniz buradan pre-order'a basarak hemen buradan sizi bu sayfaya yönlendirecek. Hangisi için ön sipariş vermek istiyorsunuz? PlayStation, Xbox, Battle nokta net P C ya da Steam P C. Steam'e tıkladınız. Steam'e tıkladıktan sonra sizlere böyle bir ekran gelecek. Bu sayfaya geldikten hemen sonra burada Vault Edition seçili olacak kendiliğinden. Burada Vault Edition ayrıcalıklarını veya standart paketin içerdiklerini gösteriyor. Vault Edition'da hepsi tik şeklinde. Yani işte silah skinleri, ondan sonra Campaign Early Access falan yazıyor. Burada standart versiyonu seçtiniz diyelim, Vault Edition, ben ekstra pakete ihtiyacım yok dediniz. Buradan standart pakete basıyorsunuz. Ondan sonra sizi direkt Steam sayfasına yönlendirecek. Çünkü e, Steam'e tıkladığımız için buradan Steam'den oyunu ön sipariş ettiğiniz zaman dediğim gibi sizlere bir kod gelecek. Bu adımları gerçekleştirdikten sonra hala yapamayan, sorun yaşayan arkadaşlar varsa internette yabancı insanların önceden yapmış olduğu, yani PlayStation için özellikle indirmiş olan var. Steam için indirmiş olan yok, ben araştırdım. PlayStation için olan Ee, indiren arkadaşlar, videosunu çekenler var. Onlarınkine bakabilirsiniz, nasıl indirdiğini detaylı olarak görebilirsiniz. Dediğim gibi maalesef ben ön sipariş veremediğim için sadece kaba taslak anlatabiliyorum şu an. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yardımcı olabilmişimdir. Dediğim gibi oyunun incelemesini de yapmış olduk en azından. Oyun gerçekten grafikleri yüksek. Bu arada grafik gereksinimlerini hemen, sistem gereksinimlerini daha doğrusu sizleri buradan açıklayacağım. Dediğim gibi ben e, maalesef bin yüz lira ve bin beş yüz lira bir oyuna veremediğim için, yani bunu kimler verir bilmiyorum ama e, tabiri caizse meraklısı olan ve parası olan tabii ki verebilir ama maalesef ben veremem. Bu yüzden bir kaba taslak anlatmak zorunda kaldım. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde, yani bir ay sonra çıkacak olan oyunun beta sistem gereksinimlerini şimdi sizlere açıklayacağım. Dikkat edin, bu beta sistem gereksinimleri burada da yazıyor zaten. Bu tablonun beta sistem gereksinimi olduğu şuradan belli. Gerekli depolama alanı yirmi beş gigabayt diyor. Oyunun tamamı çıktığı zaman böyle bu şekilde yüksek grafikli bir oyun zaten yirmi beş gigabayt şu an olması mümkün değil. O yüzden beta sistem gereksinimleri olduğunu görebiliyoruz. Hemen hızlıca açıklayalım. Intel Core i beş, yani i beş üçüncü nesil veya A M D Ryzen beş bin altı yüz X işlemcisi olacak. En az bu minimum olanlar. RAM sekiz gigabayt olacak. Ekran kartı ise en az G T X dokuz yüz altmış veya A M D R X dört yüz yetmiş olacak. Ki zaten söylediğim gibi yirmi beş gigabayt gerekli depolama alanı istiyor. Tavsiye edilenlere geldiğimiz zaman ise Intel Core i yedi en az dördüncü nesil işlemci veya A M D Ryzen yedi bin sekiz yüz X istiyor. Grafik kartına geldiğimiz zaman G T X bin altmış veya A M D R X beş yüz seksen ekran kartı istiyor. on altı gigabayt RAM istiyor. Tabii ki yine yirmi beş gigabayt depolama alanı istiyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizler için faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi bu şekilde oyunun fiyatı gerçekten aşırı pahalı. Yani ben oynayamayacağım ama oynayabilecekler için bu bilgilendirme videosunu çekmiş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.